Değerli Birol Karalı camiası, herkese günaydınlar. Yeni güne bismillah. Bakın elimde böyle on parça kuş var. on parça kuş var. Kuşlarımız güzel. Fena değil. Şimdi hepsine teker teker kanat vereceğim. Ürküteceğim kuşları. Bakın. İzleyin, karar verin. Öyle dönüş yapın bana. Güzel bir ballı erkek. Ballı. Mavi. Güçlü bir mavi. Güçlü bir mavi. Yıkılmıyor. Yıkılmıyor. Yıkılmadım. Perçemli bir de yine bir dumanlı, açık dumanlı. Bu da yıkılmıyor. Güzel bir çakmaklı var bakın orada, dişi. Evet. Sinekli sabunimiz var. Guk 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 guk. Elli ayaklı çok güzel bir çakmaklı be. Vallahi. Sabunimiz var bu şekilde. Bir tane daha sabunimiz var. Nuhidimiz var. Çikolatamız. Çikolata, çikolata sevgilim. Çikolata sevgilim. Bu mavi çok güçlü abi, ben size söyleyeyim. Yemin ederim çok güçlü bir kuş. Diğer çikolata oyunlu galiba bakın. Evet evet, oyunlu bu kuş. Vur lan bir tane. Vur. Namın yürüsün. Dişi çakmaklı çok hoşuma gitti. Alın abiler, on parça. Hepsi sağlıklı. Güzel kuşlar. Tavsiye ederim. Çikolata, çikolata sevgilim. Çikolata sevgilim. Alın. Bakın yem koydum. Hepsi yeme saldırıyor. Kuşlar, kuş hasta olsa zaten yeme saldırmaz. Kuş hasta olsa zaten yeme saldırmaz. Alın abiler. Kuşlarımız <coughs> güzel ve sağlıklı.
Abi on tane kuş var. Bunlar sadece kaç lira biliyor musun? bin yedi yüz lira ya. bin yedi yüz lira. İnanın para değil ya. Bir tane muhabbet kuşu parası değil ya. iki yüz iki yüz elli liradan, üç yüz liradan aşağı muhabbet kuşu yok ya. Alın size sporcu, taklacı oyun kuşları. Bakın yem yediklerini de gördünüz. Ben birazdan fotoğraf çekmek için önünden aldım yemleri. Kapak fotoğrafı çekeceğim videoya. Alın bakın, yakından görün, izleyin. Çok yakışıklı işlerinde kuşlar var. Bakın kuşumuz açık, dumanlı, çok yakışıklı. Dişi çakmaklı. Efendime söyleyeyim. Mat sabunilerimiz. Güzel kuşlar yani, fena değiller. Alın. Alın abi. Bakın mat sabuni dişi de çok güzel. Bu, bu mavi dikkatimi çekti ya. Çok güçlü bir cevval. Çok cevval bir kuş yani o mavi. Güçlü bir erkek. Enerji fışkırıyor maşallah. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Allah herkesin işini, gücünü rast getirsin. Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. İyi işler yapmayı nasip etsin. Kötülüklerden, kötü insanlardan, kötü işlerden muhafaza eylesin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <coughs> Çakmaklının güzelliğine bakın. Duruşuna, fiziğine bakın. Vallahi kuş güzellikten parmak ucunda duruyor. Parmak ucunda duruyor. Biblo. Sanat eseri.